Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bu internetten alınan şeylerin hepsi bonusla mı alındı? Bonusla mı alındı? Bonusla mı alındı?
Bonuslar internette sürekli kazanıyor ya.
Ne?
Ah Engin Bey ah.
İnternette de bol bol kazandıran bonus kart diye söylemedik mi bin kere?
He. İnternette en çok kullanılan bonus. En fazla taksitle alışveriş yapılan bonus. Giyim, elektronik, beyaz eşya, mobilyada beş bin liraya varan bonus kazandıran bonus.
Araç temizliğinde ultra temiz dönemi başladı. Opet'in temizlik standartları artık aracınızda. Siz de Opet Mobil'e girin, her yerde kolayca bulabileceğiniz ultra temiz noktalarından size en yakınını seçin. Aracınızı tüm ultra temiz istasyonlarında aynı kalitede ultra temizleyin. Şimdi ultra temiz temizlik puanını Opet Mobil'den yüzde otuz indirimli alın. Aracınızı bir ay boyunca dört defa ultra temizleyin.
Senin olimpiyatların gelmiş.
Senin de olimpiyatların geldiyse hemen Allianz'lı ol. iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'nı yerinde izleme şansı yakala. Allianzlıysan zaten hayat sana güzel. Hemen Allianz üç yüz altmış beşe ücretsiz üye ol, çekilişe katıl. Bu arada unutmadan Şahika Ercümen de Paris'te bizimle. Detaylar Allianz nokta com nokta tr'de.
Hepsi Burada'nın efsane on bir indirimleri başladı. Lenovo A M D Ryzen beş işlemcili laptop dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt yirmi üç bin yedi yüz doksan dokuz T L. Üstelik şimdi al, ta Şubat'ta ödemeye başla.
Doğupen, kendinden merkezli pervazlı contalı kasa. Dünyada ilk. Doğupen, fark yaratan kalite.
Fark yaratan kalite. Doğupen.
Kasım'da çılgın kampanya. Siz de hemen bir Toyota Plaza'ya uğrayın. Hep aklınızda olan Toyota'ya iki yüz bin liraya varan indirimlerle veya yüzde sıfır faiz fırsatıyla sahip olun. Ayrıntılı bilgi Toyota Plazalar ve Toyota nokta com nokta tr'de.
Güneşin olduğu her yerde C V Enerji olarak hiç durmadan çalışıyor. Daha güçlü bir Türkiye için dün olduğu gibi bugün de teknoloji geliştiriyoruz. Güneş panelleri, enerji depolama sistemleri, araç şarj istasyonları, konut ve endüstriyel güneş enerjisi projeleriyle bugün ve gelecekte C V Enerji sizinle birlikte.
Hayallerine giden kapılar var. Fırsat dolu kapılar. Sağlam bir ortağın desteğiyle sınırları aşan, güvenli yarınlara varan kapılar. İşleri büyütmek için çaldığın, iyi ki de çalmışım dediğin kapılar. Sıkıştığında bir nefes almak için araladığın, ferah çıkan kapılar. Birikimlerini büyüten, sana özel ayrıcalıklarla varlıklarına değer katan, arkasında iyi yatırım fırsatlarının ve zengin bir dünyanın olduğunu bildiğin kapılar. Burgan Bank'ın yıllardır verdiği güven ve prestijle, deneyimli, sana özel uzman bankacıları ve teknolojisiyle hayallerine giden kapılar. Buyurun Burgan.
Görüp, bilip, izleyip, sessiz kalmak, anlatmamak halka sırtını dönmektir. Ben İrfan Değirmenci. Olan biten ne varsa en yalın, en doğru haliyle anlatmak için yeniden Halk T V'deyim. Çünkü gerçek habercilik gücünü güvenden alır.
Halkın gücü halkın televizyonunda. Halkın sesi Halk T V'de. Akif Beki ve Yavuz Oğhan Türkiye Yüzyılı'nı anlatıyor. Gözde Şeker, Barış Terkoğlu ve Seyhan Avşar'la siyasetin satır aralarına iniyor. İsmail Küçükkaya ve Kürşat Oğuz madalyonu ters çeviriyor. Şule Aydın, Timur Soykan ve Murat Ağırel'le gizli dosyaları bir bir açıyor. Şule Aydın ve Kürşat Oğuz gündemdeki isimleri karşılarına alıyor. Seda Selek, Fikret Bila, Can Kakışım ve İbrahim Kahveci ile siyaset perdesini aralıyor. Bilim, ekonomi, Emin Çapa gözleri görünmeyene çeviriyor. İrfan Değirmenci tribünlerle diyalog kapısını açıyor. Bengü Şap Babaeker, Bahadır Özgür'le büyük resme bakıyor. Mehmet Tezkan ve İbrahim Kahveci nedenlere ve sonuçlara bakıyor. Sinem Fıstıkoğlu, Fikret Bila ve Can Kakışım'la tüm haftayı yorumluyor. Halkın gücü, halkın televizyonunda. Halkın sesi, Halk T V'de.
İsonem M S seksen iki nem boyası. Nemi rutubeti kurutur, kötü kokuları yok eder. Uygulaması kolay ve ekonomiktir. İsonem, yalıtımın rengi.